Neum şehrinin kavşağına getirdi. Şöyle lambanın altında otostop çekeceğim şimdi. İki tane Rus arkadaş indi arabadan. Onlarla şimdi burada otostop çekeriz. Selamlar dostlar, yeni maceraya hoş geldiniz. Bugün Neum şehrine gidiyoruz ve Neum şehrinde otostop çekmeye başladık. Gördüğünüz gibi kimse durmuyor. Geliyorlar, geçiyorlar. Saat 6'ya geliyor. Bir önceki videoyu izleyenler biliyordur şu an nereden nereye gittiğimi. Şu an şelaleden çıktım. Kravica şelalesinden çıktım. Neum şehrine doğru otostop çekiyorum. Neum şehri Bosna Hersek'in denize kıyısı olan tek şehir. Ve oraya biraz tatil yapmaya gidiyorum diyebilirim. Hem tatil hem ticaret diyelim. Belki orada biraz bileklik satarız, para kazanırız. Oradan sonra da Montenegro'ya geçeceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde Neum'a yetişmem gerekiyor. Bu akşam ben maksimum bir gece daha kalırım. Daha sonra Montenegro'ya geçerim. Kravica, Neum.
Kravica.
Yes, Kravica. Mostar, Kravica, Neum.
Pa gdje ti je auto?
Yes. Yes.
Gdje ti je auto?
Abi
Biciklo. A biciklo.
Çaplika şehrine gidiyormuş.
A biciklo.
Evet. Ya abi.
A motor, motocikl.
Motor çeker, yes.
Yes, yes, yes.
Konuşuyor bayağı bir. Abi 15-20 dakika kadar mesafe getirdi beni. Şöyle çok güzel bir noktaya bıraktı. Gün batımı eşliğinde de otostop çekiyorum. Yani gün batımı eşliğinde otostop çekmeyen de ne bileyim yani. Şu manzaraya bakın. Yolda geçerken biraz yakalamaya çalıştım da çok iyi olmadı. Ay bu tarafta doğuyor. Güneş de bu tarafta batıyor. Mükemmel manzara eşliğinde otostopa devam. Ama kimse almıyor. Durduğum yerde Pekara var. Pekara fırın, börek, ekmek falan var. 3 marka peynirli boşnak böreği aldım. Şimdi onu yiyorum. Yerken de otostop çekiyorum. Bosna'nın her yerinde bu Pekara fırını bulabilirsiniz. Börekler hem büyük porsiyonlu oluyor hem doyurucu oluyor. Allah'tan böreği seviyorum da sürekli börek yiyebiliyorum. Bir 15-20 dakika oldu. Hava kararmaya yüz tuttu. Karşı tarafı da bir daha göstereyim size. Abi sağ olsun çok güzel bir yere bırakmış beni. Yani Neum'a yakın sayılırım. Çok da uzak sayılmam. Tek atış Neum bulursam gideceğim. Eğer bulamazsam araba geliyor.
Ama durmuyor. Eğer bulamazsam şurası çadır için çok uygun. Şu çim alan. Karşıdakilerle konuşurum falan ya da konuşmam. Karşıdakilerle konuşurum falan. İzin verirlerse orada çadır atarım. 10 numara mekan. Kimse karışmaz etmez. Saat kaç bilmiyorum. Hala otostop çekiyorum. Daha kimse almadı. Karanlıkta çöktü iyice zaten görüyorsunuz. Çok fazla araba geçmiyor ama geçiyor yine de. Ama kimse almıyor. Çantaların önünü kapatayım da insanlar görsün. Şurada evinin önünde oturan bir abi var. İki tane çocuk geldi bu tarafa. Onlara bir şey söylemiş. Onları bana göndermiş. Çocuklar geldi işte İngilizce bir şey anlatmaya çalıştı. En son dediler ki adam şey diyor, seni bir sonraki köye götürebilir. Ben dedim aa okey tamam falan filan, orası daha iyi otostop çekmek için falan demiş. Ama en son dediler ki 5 euro istiyor. Aa dedim no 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 okay I don't want dedim. Hayır bir de şey demiş, orası otostop çekmek için daha iyi. Sırf 5 euro almak için bir sonraki köye götürecek, beni bırakacak, gelecek, yakın mesafe. Ben parayı kazanayım, o orada ne yapıyorsa yapsın. Genç bir arkadaş aldı beni sağ olsun. Bir saattir bekliyordum orada. Belki bir saatten daha fazladır. Çok getirmedi ama Neum kavşağına getirdi beni. Neum şehrinin kavşağına getirdi. Şöyle lambanın altında otostop çekeceğim şimdi. Yani 2-3 tane araba geçiyor buradan yavaş yavaş ama bakalım inşallah biri durur da Neum'a kadar gideriz beraber. Tam bu noktaya geldim. 2-3 dakika otostop çektim. Bir baktım bir araba durdu ileride. Tam yaklaşıyordum. Birden inmeye başladılar. Benim için mi durdunuz falan dedim. Yok dediler. Daha sonra şoför arkadaş dedi onlar da otostop çekiyor. Bir baktım 2 tane Rus arkadaş indi arabadan. Onlarla şimdi burada otostop çekiyoruz. Onlar Hırvatistan'a doğru gidiyorlar. Ben Neum'a doğru gidiyorum. Bakayım bir 10 dakika otostop çekeceğiz dediler. Yoksa gideceğiz uyuyacağız falan dediler. Bilmiyorum ben de ne yaparım bilmiyorum. Eğer araba durursa bir noktaya kadar beraber gideceğiz. Ondan sonra işte araba ne tarafa gidiyorsa ona göre onlar ya da ben devam edeceğim. Kızlar biraz otostop çekti. Sonra biz uyumaya gidiyoruz dediler. Güle güle dedim. Ben de bir 10 dakika daha otostop çektim. Daha sonra ben de etrafta yer bakınmaya başladım çadırı kurmak için. Bir iki tur attım şöyle etrafta ama böyle çok düzgün bir yer yoktu. En son şu bahçeyi gördüm. Şu karşıda abinin evi var galiba. Bilmiyorum ev mi başka bir şey mi, kamera falan var dedi. Kamera olması iyi tabii ki. Abiye rica ettim. Dedim burada çadır atabilir miyim falan filan. Tabii tabii geç falan filan dedi. Tabii İngilizce bilmiyordu ama şator dedim. Şator boşnakça çadır demek galiba. <laughs> Otostopta öğrendim bugün. Kurdum şimdi çadırı. Biraz müzik dinlerim, oyalanırım, telefona bakarım. Saat kaç? Saat 10.30'da. Daha sonra uyurum. Sabah erkenden zaten kalkıp Neum şehrine doğru otostopa devam ederiz. Lan yemin ediyorum var ya, dayı çok kral adam çıktı. O kadar boş boş arazilere baktım ve otlu pis araziler vardı. Oralara çadırı kurayım mı kurmayayım mı kararsız kaldım. En son yürürken şu yoldan 2 defa geçtim. İkinci gelişimde ya dur dedim bir sorayım. Dayı da burada oturuyor. Zaten buralarda sokakta olan sadece oydu. İngilizce bilmiyor ama az buçuk anlaştık işte bir şekilde. Çeşmeyi gösterdi bana, elimi yüzümü yıkadım. Çadırı koyacak yeri gösterdi ve seslendi, internet falan dedi. İnternete bağlattı. Şimdi gelmiş incir getirdi bana.
Burada incir ağaçları var. Şurada incir ağaçları var. Zaten bunu getirmeden önce bana demişti yarın sabah incirleri ye falan diye, geldi ağaçtan gösterdi. Yani hep iyi insanlara denk gelmek güzel oluyor tabii. Çok şükür daha kötü bir şey yaşamadık yolda. Bu arada bir 4 gün önce, yani 21 Ağustos'ta tam 2 ay oldu yolculuğa başlayalı. 2 ay önce başladım ve 2 aydır da hiçbir kötü bir şey yaşamadım diyebilirim. Hatta diyebilirim değil derim yani. Hiç kötü bir şey yaşamadım çok şükür. Her şey çok güzel gidiyor. Her yaşadığım güzel şeyde, her gün hatırladığımda bu yolculuğa çıktığımı fark ettiğimde diyorum ki ulan iyi ki çıktım, iyi ki çıktım, iyi ki çıktım. Eğer bir şeyi çok yapmak istiyorsanız gerçekten yapın. Hiç sonucunu falan düşünmeyin. Yapın, sonucunu görünce ona göre bir tepki verirsiniz. Ona göre bir davranış sergilersiniz. 2 ay önce ben bütün ekipmanları hazırladıktan sonra sadece tek iş uçak bileti almak kalmıştı. İşte o uçak biletini alırken biraz bir endişeliydim. Ulan olacak mı, olmayacak mı, alsam mı, almasam mı? En son düşünmeden 5 gün sonra uçak biletini aldım. Dedim en fazla yani işte bir miktar paran yanar gider. Ama o uçağa bindikten sonra, o uçaktan indikten sonra bu 2 aylık süreçte her seferinde dedim ki iyi ki çıktım yola. Gerçekten çok mutluyum 2 aydır yolda olduğumdan beri. Çok güzel insanlarla denk geldim. Çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel anılar biriktirdim. Ve şimdi hiç bilmediğim birinin bahçesinde çadırımı kurdum. Gökte yıldızları izliyorum. Biraz ışık var, çok fazla görünmüyor ama yine de güzel oluyor. Telefonda falan takılıyorum, müzik dinliyorum. Yani bu abiden bir önceki adam gel ben seni şuraya kadar götüreyim, 5 euro ver bana falan filan derken bir anda bu mevzuya geldik. İşte bu yüzden yani en ufak bir şey olduğunda bile hiç negatife düşmek gerekmiyor. Direkt her zaman pozitif, pozitif, pozitif. Yani bir olay yaşadıktan sonra ya sonraki olaylar da bunun gibi kötü olacak, kötü olacak diye hiçbir zaman düşünmeyin gerçekten. En iyisi hiç düşünmeyin. Çünkü düşünmeyince daha güzel oluyor. Her zaman pozitif olunca daha da güzel çekiyorsun pozitif olayları. Gece gayet güzel gidiyor. Öyle bir sohbet etmek istedim. Sabaha görüşürüz. Günaydınlar olsun. Çadırım karşı tarafta. Kalktım, kahvaltımı falan yaptım. Saat 8'de, 8.30'da, 9'da böyle parça parça uyandım ama bir türlü kalkacak gücü bulamadım kendimde. En son saat 10 oldu, öyle uyandım. Kahvaltılık bir şeyler almıştım. Salam, peynir, ekmek falan. Onları yedim şimdi. Sonra abi çağırdı sağ olsun, kahve ısmarladı. Kahve içiyoruz şimdi. Kako si?
Dobro je, dobro.
<laughs> Brate, brate.
Brate, brate.
Arkadaş.
Arkadaş.
<laughs> Çeviriyle sohbet ediyoruz. Almanca, İspanyolca, biraz İtalyanca, bir de Hırvatça biliyor. Bu taraf Bosna Hersek'in Hersek bölgesi olduğu için, Hırvat tarafına da yakın olduğu için Hırvatça biliyor. Ve çok geniş güzel bir bahçesi var. Az önce o da göster falan dedi zaten. Evi de burası. Şurada kamera falan var, arabası. Kahvemizi içeriz, sonra çadırımızı toplarız, yola çıkarız.
Dayıya bileklik satıyorumdan falan bahsettim. Nasıl geziyorsun, para nereden geliyor falan deyince işte sokakta bileklik satıyorum falan dedi. İşte göster falan filan dedi, işte hediye falan filan dedi. Tabii ki dedim, hediye diyeyim sana. Şimdi açtım tezgahı, bakıyor dayı. Sonra şey diyor, bana 2 tane hediye etsen nasıl olur diyor. 2 tane bayan arkadaşım var da onlara vermek <laughs> istiyorum dedi. Tabii ki dedim, 2 tane hediye edeyim sana. Şimdi bakıyor, beğeniyor. Şöyle 2 tane kırmızıyı beğendi. Okey?
Yeah, okay.
Okey. <laughs>
Thank you very much.
You're welcome, you're welcome. 2 tane bileklik hediye ettik dayıya. <laughs> Dünya turu öyle kolay olmuyor. Bulduğun fırsatı değerlendireceksin. Öyle her gün, öyle sürekli rahat rahat yok. 2 gün rahatsa bir günde rahatsızlık.
Kamera.
Kamera, yes. YouTube, YouTube.
YouTube.
Mis gibi açık alanda duşumuzu da aldık. Güneş tepede 10 dakika geçmez kururum. Çadırı falan topladım. Daha sonra yola çıkarız. Çıktım abinin evinden. Saat şu an 1'e falan geliyor. Biraz dinlendim. Bayağı bir kendime falan geldim. Abiyle bayağı bir sohbet ettik çeviri üzerinden. Hırvatça, Türkçe. Araba geliyor. Kimse almıyor. Bakıyorlar, gidiyorlar, geçiyorlar. Abi eski mafyalardanmış. Bayağı bir anlattı biraz bir şeyler. Şimdi oğlu var, 2 tane büyük. Bir tane de kızı var. Oğullarından biri mafyaymış. Sen artık büyük patronsun, sen otur diyorum. Oğlunu halleder her şey diyorum. Bırakmış artık o işleri de 10 ay önce çıkmış hapisten. 4 yıl Almanya'da hapiste kalmış. Totalde 12 sene hapiste kalmış. Kolunda falan bayağı bir yara vardı bir. Çatışmada falan olmuş. Bu yaşadığı evi de hostel yapacakmış. Üst kata bir kat daha çıkacakmış. Bahçeye de çadır at falan dedim. Çadırdan para falan almayacağım dedi. Velhasıl kelam 10 numara bir abimizdi. Sağ olsun kapısını açtı. Sabah kahve ısmarladı. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Şimdi şu gölgede durup Neum'a doğru otostopa devam edeceğim. Şu giden araba 5 dakika önce geçtiler önümden. El falan salladılar. 5 dakika geçti, benim için geri dönmüşler. Bilmiyorum artık nereden döndülerse. Şimdi geldiler, beraber Neum şehrine gideceğiz. Thank you guys. Arkadaşlar Alman Julian and Naya. Right? Hemen Türkçe Almanca rap muhabbeti başladı. Hemen açtık Eko Fresh Baba'yı. Yolculuk mükemmel gidiyor. Cidden çok eğlenceliler. Hem de benim için geri döndüler yoldan. Cidden çok sağ olsunlar.
Okay guys, thank you so much for everything. Really nice to meet you so much.
You're welcome.
Take care. I hope.
Safe travels, man.
Thanks so much. Bye bye.
Take care, watch out, yeah?
Okay, I hope we can meet in Asia.
Yeah, sure, maybe.
<laughs> Okay, bye bye. Thanks so much.
I love your shoes.
<laughs> Yeah, thank you. <laughs> Çocukların bıraktığı yerden bir arka yol var. Arka yoldan plaja doğru gidiyorum. Yukarıdan inerken plajı gördük. Halk plajı diye düşünüyorum çünkü birçok araba vardı. Öyle çok tesis falan yok gibiydi. Şuradan manzarayı da göstereyim ben size. Karşı tarafta. Burada biraz yüzeriz. Şehir merkezi şu karşı tarafta kalıyor. Şehir merkezine de akşama doğru otostop çekeriz. Orada bileklik satabilirsek çok güzel olur. İnsanlar şemsiyelerini falan getirmişler. Şöyle kurmuşlar, yerleşmişler. Ama şezlonglar ücretli mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle onlar da bedavadır. Ben de kurdum havlumu şuraya bir yere. Bir saat falan yüzdüm. Biraz ileri gittim, geldim, yürüdüm. Bir iki kere girdim, çıktım falan filan. Şimdi merkeze doğru otostop çekeceğim. Şu karşı taraf merkezi bölgedir de. Ama tam olarak neresi merkezi bölgedir, nerede satılır bileklik bilmiyorum. Bir kola aldım. 2,5 mark, 1.25 cent falan. Şimdi bunu içeyim. Şu yoldan tekrar devam edeceğim. Otostop çekeceğim. Olduğum yerden yola doğru bir 5 dakika yürüdüm. 5 dakikada yolda falan yürüdüm. Daha sonra birisi aldı beni bir yere kadar getirdi. Daha sonra merkeze nasıl ineceğimi bulamadım. Saçma sapan bir yere merdiven koymuşlar. Oradan iniyorsun. Daha sonra bir otelin bahçesinden falan geçiyorsun. En de sonunda buldum merkezi. Merkezinin şöyle bir nokta burası. İnsanlar burada da yüzüyor. Bilseydim aslında en başta buraya gelirdim. Burayı tam göremedim ben. Ondan ileriye gittim, ileriyi gördüm. Şurada da şöyle göstereyim sahili. Şuralarda da ağaçlık bir bölge var. Akşam oraya çadır atarım belki. Böyle bir plaj var. İnsanlar denize giriyor. Bayağı kalabalık. Bir sürü insan var. Ekmek arası salam ve peynir. Oturdum yemek yiyorum. Yemekten sonra bir yarım saat daha bir bakınıp daha sonra tezgah açarım. Yemek manzaramı da göstereyim size. Şöyle deniz manzaralı mekanda yemek yiyorum. Mükemmel. Evet, saatlerdir buradayım. Saat 12'ye geliyor. Yarın da burada dururum. Herhalde bir 2-3 gün daha burada dururum. Daha sonra bakarız nereye gideceğimize. Şimdi gidip bir şeyler yiyelim. Hiçbir şey yemedik çünkü her yer kapalıydı. Açık olan restoranlar da mutfaklarını falan kapatmıştı. Yine bizim peynire, <laughs> salama kaldık, zeytine kaldık. Sıkıntı yok, onu yeriz. Neum macerası da buraya kadar olsun. Birkaç gün herhalde buralarda takılırım. Eğer yeni bir şeyler olursa açarım kamerayı zaten. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bu arada ben genelde pek söylemiyorum ama söylenmesi gerekiyor herhalde. Eğer <laughs> videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Yani bu like'lar, yorumlar benim hedefime, YouTube para kazanma hedefime bir an önce ulaşmama daha çok yardımcı oluyor. Eğer izlediğiniz her videoda like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.